Merhabalar, Balıkesir'in Susurluk ilçesi Demirkapı Mahallesi'nde Metin Mokan'ın çiftliğindeyiz. Birazdan kendisi bize buzağı ünitesini, buzağı besleme programını anlatacak. Buyurun Metin Bey, sizi dinliyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buzağlarımız öncelikle robotik beslemeyle kolay olsun diye bunu seçtik.
Hı hı.
Mama veriyoruz. 3 gün anne sütü, ağız sütü verdikten sonra 7 günde yaklaşık 7 ile 10 arası anne sütüne devam ediyoruz. Sonra serbest alana alıyoruz birinci bölmemize. O bölmede su ve toy buzağı veriyoruz.
Serbest olarak.
Serbest olarak bir ayı tamamladıktan sonra ikinci bölmeye alıyoruz. İkinci bölmede de serbest olarak saman karışımı ve toy buzağı veriyoruz. 70 gün baktıktan sonra buzağlarımız buradan çıkıyorlar. Buzağlarımızın ilk doğumuyla buradan çıkışı arasında 2 katın üzerinde kilo alımı gerçekleşiyor. Çok güzeller maşallah. Buradan çıkıştan sonra da diğer bölmeye aldığımızda da hızlı gelişim oluyor.
Gerçekten çok güzel buzağlar.
Orada da yine buzağı gelişim yemi var.
Yemi var.
Emek yemin. Ondan devam ediyoruz. Rasyonumuz sizin söylediğiniz gibi aynen uyguluyoruz harfiyen. Gerçekten çok güzel gelişiyorlar.
Kendi yetiştirdiğiniz düveler.
Kendi yetiştirdiğimiz düveler. Yani gelişimleri, büyümeleri çok güzel oluyor. Onların tabii bu şekilde gelen düvelerin sürüye katıldıklarında da ben çok inanıyorum. Çok güzel verimler alacağımıza eminim.
Tabii. Yani çalışmalar şunu gösteriyor. Bu tip bir hızlı gelişim programından çıkan düveler normal standart programlara göre ilk doğumlarını yaptığında 800 ila 1300 kilogram daha fazla süt üretiyorlar ki siz de bunu pratikte tespit ediyorsunuz.
Evet.